MHP lideri Devlet Bahçeli de partisinin grup toplantısındaydı bugün. İsim vermeden yaptığı mahallenin uşaklarını Milliyetçi Hareket'e davet ediyorum çağrısı çok konuşuldu. Bahçeli, Millet İttifakı'na da adayınızı açıklayın, boyunuzun ölçüsünü görelim diye seslendi.
Mahallenin uşaklarını Milliyetçi Hareket'e davet ediyorum.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup kürsüsünden yaptığı çağrı çok konuşuldu bugün.
Milliyetçiler her kurumda bulunabilir, bulunmalıdır. Ülkücüyüm, milliyetçiyim diyen kim varsa ana kucağı Milliyetçi Hareket Partisi'dir.
MHP lideri Millet İttifakı'na da Cumhurbaşkanı adayınız kim diye sordu.
Sizin çürük adayınız ne zaman ortaya çıkacaktır? Kripto talimatların yolunu mu gözlüyorsunuz? İlan edin adayınızı da boyunuzun ölçüsünü görelim.
Ekonomi de gündemindeydi Bahçeli'nin. Fiyat artışları gelip geçici dedi.
Ekonomik sıkıntı varsa el birliğiyle yaparız, güç birliğiyle yaparız, inanç birliğiyle yaparız, hepsini aşarız. Yeter ki Türkiye Cumhuriyeti egemenlik haklarıyla var olsun. Yeter ki Türk milleti ebediyete kadar yaşasın dursun.